Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü paylaşımımız A M D ekran kartımızı nasıl yükleriz? Örnek veriyorum, bilgisayarımıza format attık. Ekran kartımızın marka ve modelini bilmiyoruz. Bilgimiz yok. Haberimiz yok. Hangi model, hangi marka, R X serisi mi, H D serisi mi vesaire. Şimdi öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızdan sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Açılan pencerede aygıt yöneticisi. Bakın buradan görüntü bağdaştırıcılar diyoruz. Şimdi iki tane ekran kartımız var. Bu anakartımızda bir H D dört bin altı yüz var. Bir de bilinmeyen şu an olarak görünüyor. Şimdi buna çift tıklıyoruz. Bakın burada ayrıntılar diyoruz. Buradan donanım kimliklerini seçiyoruz. Bu ekran kartımıza ait donanım kimliği. Buna mouse'dan sağ tıklayıp kopyala dedik. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Google sayfamızı açıyoruz. Sağ tıklayıp yapıştır ve ara. Bakın ekran kartımızın modelini verdi. R X dört yüz yetmiş serisi. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan R X dört yüz yetmiş driver diyoruz. Ve sayfamız açıldı. En üst sayfada A M D'nin gördüğünüz gibi kendi resmi sitesi var. Burası her zaman en son güncel yazılımı verir. Buraya tıklıyoruz. Burada en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar Windows on, Windows sekiz nokta bir, Windows yedi vesaire. Şimdi çok kısa olarak şuradan sisteminizde hani yanlış driver'ı kurmamanız için açarsanız özelliklerini buradan. Windows on Pro sürümümüz. Sizinki Windows sekiz nokta bir olabilir, Windows yedi olabilir, fark etmiyor. Burayı kapattık. Şimdi buradan Windows on altmış dört biti tıklıyoruz. Buradan download diyoruz. Ee, bu arada Internet Download Manager'ı kurarsanız çok daha hızlı indirir. İndirmeye başladık dedik arkadaşlar. iki dakikalık bir süremiz var. Bu arada ben iki dakika vaktinizi almayacağım. Bir reklam arası diyelim. Program indirildiğinde tekrardan beraber olacağız arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Son iki saniyemiz kaldı. Driver'ımız indi. Evet. Şimdi eğer Internet Download Manager kullanıyorsanız direkt ben aç dersiniz. Biz klasörü aç diyelim buradan. Fark etmiyor. Programı açıyoruz arkadaşlar. Çift tıklıyoruz. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Burada install butonuna tıklıyoruz. Beklemeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Çoğu kullanıcı arkadaşlarımız diyeyim artık. İşte hani mesela e, Driver Defender vesaire. İşte buna benzer hani hazır programlarla yüklüyorlar. Bir internetten yükleme programlarını vesaire bunları indiriyorlar. Ben onları hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Mesela Driver Genius olsun vesaire. Hani bir sürü program var. Driver Pack var. Bunlar genelde kendi sitesi içerisinde barındırdığı veya programın içerisinde kendi barındırdığı eski güncel versiyonları veriyor. Bu yüzden ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Her zaman en son güncel yazılımı indirmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bu konuda bilginiz olsun. Şimdi burada yükle diyoruz. <coughs> Ee, yükleme esnasında ekranımız bir iki git gel yaşayabilir. Bu konuda bilginiz olsun. Herhangi bir tereddüte gerek yok. Yani et-, ekran birkaç kere git gel yapabilir. Kararma dediğimiz olay. Evet, yüklememiz şu anda tamamlandı. Burada Radeon Software'ı başlat. İsterseniz bu tiki kaldırabilirsiniz. Hiç problem değil. Son dediğimizde otomatikmen denetim masası açılacak. E, şeyin, e, A M D'nin. Burada, e, dilerseniz artı olarak şunları belirteyim. Ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Video kurulumu yapabilirsiniz. Yani ekran kaydı. Video olarak kaydedebiliyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Onu bir sonraki programda anlatacağım arkadaşlar sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun. Tüm güncel uygulamalardan, yüklemelerden vesaire haberdar olursunuz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.